Tabii Müslüman ülkeyiz abi, yardımı severiz. Kendi insanımıza yapmayız ama millete gösterişi seven bir milleti, devletiz yani.
Diğer tarafta mesela yangın oldu. Türk Hava Kurumu Başkanı diyor ki efendim diyor yangın, uçakların kalkması için 4 milyon dolar lazım.
Evet.
Yani 4 milyon bulmazken Somali'ye 30 milyon dolar veriyoruz.
4 milyon dolar. 4 milyon dolar bizimkiler için çerez parası abi. Adamlar, milletvekilleri, baştaki adamlar bir günde yedikleri para sadece hani bazı işte abi yönetiliyoruz biz de kendi içimizde yönetildiğimiz için olmasını istedikleri için oluyor zaten depremler, yangınlar. Ben hiçbirini hani doğal afet olarak değerlendirmiyorum dediğim gibi daha önce de.
Bu bence devletimizin kendi insanlarını önemsememesinden kaynaklı. Çünkü ne de olsa ülkemizde AKP'yi destekleyen çok insan var ve bunun başında da Tayyip var. Tayyip'i seven çok insan olduğu için yardımcı oluyorlar. Ama oldukları kısım tekrar bize gelmiyor. Oldukları kısmın bence birçoğunu dediğiniz gibi başka ülkelere yardımcı oluyorlar. Neden? Çünkü yardımcı ülkelerin dikkatini kendi üzerlerine çekiyorlar. Hani biz insanlara yardım ediyoruz. Siz, yabancı ülkelerimize yardım ediyoruz. Kendi insanlarımızı desteklediğimiz gibi sizi destekliyoruz gibisinden.
Ben bu yaşanan hiçbir şeye, yani yaşanan demeyeyim de şöyle bir şeyle ben başlangıçta söyleyeyim. Hani o dediğiniz konuya geleceğim ama tek bir şey söylemek istiyorum. Pandemi döneminde ilk başladığı dönemi hatırlıyorsunuz. Tek bir şey söylemek istiyorum. Ne zaman bize bu maske zorunluluğu çıktı? 2020'de mi? 2019'un sonlarına, 2020'nin Ocak 1'inde. Dediler ki Mart ayında başladı. Halbuki yalan. Ocak ayında başladı. Ta ki şöyle bir şey. Dünya Sağlık Örgütü bize dedi ya, yani demişler ya büyüklere işte para yardımı yapılacak. Ondan sonrasında sürekli sayılarla oynanıyor. Bu bir. İkincisi, özel günlerde ve yaz döneminde sayılar düşürülüyor. Normal zamanda sayılar yükseliyor. Buna ne demeli? Neyse, o konuya geliyorum. Şunu demek istiyorum ki hiçbir şekilde yani yok yardım talebiymiş, yok işte ne bileyim oymuş buymuş, bize onlarla gelmeyin. Çünkü diyeceğim tek şey şu. Eğer bu kadar uçağımız veyahut da söndürücümüz varsa niye yok? Niye dışarıya gönderiliyor da biz kullanamıyoruz? O uçakların bozulduğuna da inanmıyorum. Çünkü bir şey değil mi? Tavşanlı veyahut da Kütahya, yani neresi olursa olsun her yerin uçağı çalışıyorken bizim uçağımız çalışıyor ama çalışmıyor olarak gösteriyorlar. O da şunu da söyleyeyim. Şu an yani çok özür diliyorum izleyenler için sunucum. Kasada para kalmadı ya. Bu yüzden işte bu paralar toplamaya başlıyor. Yani hiçbir şekilde hani tamir demesinler boşuna.
Vallahi bununla ilgili birkaç haber okudum. Somali'nin denizcilik işletmesini almış bizim Elinde poşetle maske götüren eski başbakanımızın oğlu. Şimdi tabii ki 30 milyon da kesin eliyle götürmüştür. Ondan hiç şüphemiz yok.
Ne diyeceksiniz?
Somali'de şeylerin yandaş müteahhitler var işte bu 4-5 tane. Onların yatırımları var orada. Mesela ray yapıyorlar, ne bileyim inşaat yapıyorlar, demiryolu yapıyorlar. <clears throat> O yüzden oraya parayı gönderiyor ki oradaki ihaleleri oradaki hükümet şeye versin. Bu yandaşlara versin diye 30 milyonu gönderiyor oraya. Yoksa <laughs> 30 milyon hibe niye gönderiyor? Yani yangınlar varken siz burada müdahale etmediniz. Şimdi tutup 30 milyon şeye gönderiyorsunuz. Somali'ye gönderiyorsunuz. Yani kimse yemez bunu. Oradaki yatırımlarından dolayı yani o müteahhitlerin orada yatırımları var. O yatırımları sağlam almak için ya da ihalelerini almak için ya da devam etmek için bir şekilde oraya gönderiyor ki hükümetle arayı, yani Somali hükümetiyle arayı iyi tutmak için. İhaleleri kendi yandaş firmalarına verdirtmek için. Yani 30 milyon dediğiniz gibi 4 milyonsa <clears throat> uçakları tamir etmek 30 milyona yani daha uçak bile alırdınız yani kaç tane. O kadar yer yanmazdı yani boş boşuna.
Yani şu ağır bir tabir olacak, onu kullanmak istemiyorum ama hani şöyle açıklayayım ben size. Evde ailesi ekmek beklerken, su beklerken pavyona gidip harcayan baba misali var ya, aynı bu şekilde olay.
Uçakları uçuracak 4 milyon dolarımız yok mu Türkiye olarak?
Var ama sarayın giderlerine gidiyor anca. Saraya bir hafta, iki hafta harcama yapmasalardı o uçakların hepsi ayağa kalkardı.
Ya <laughs> şöyle söyleyeyim size. Ya 30 milyon doları verdik diyelim. Ya verelim, tamam verelim. Toplasan 34 milyon 40 milyon dolar olsun abi, çıkmıyor mu yani ya? Çıkmıyor mu? Çıkar, her türlü çıkar abi. Bu alay etmek abi ya.
Verdiğimiz vergiler
Yani bunu bahane olarak sunmak çok ağır alay etmek. Yani ne bileyim hani ağır bir alay konusu olduğumuzu düşünüyorum ben şu anda.
Evet, siz ne diyeceksiniz konuda?
yani verdiğimiz vergiler var. Yani bunların hepsi başka yere gidiyor. Böyle göç edenler buraya, Türkiye'ye çok oluyor. Onun